Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen güncellemeyi zaten görmüşsünüzdür. Ben bugün size Fashion Star'da nasıl istediğiniz kıyafeti giyebilirsiniz onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bak gerçekten çok güzel. Ne isterseniz giyebiliyorsunuz. Ve bunu tamamen kalıcı bir süre. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi evinize gideceğiz. Evinize gitmeniz lazım. Sonra evin içine giriyoruz. Ve böyle bir yere kaydırak koyuyoruz. Ev düzenlemeyle kaydırağa binmeye aynı anda basıyoruz arkadaşlar. Bakın bastım, bu ekran oluşuyor, sonra şuradan çıkınca böyle kayıyor. Şimdi Pams de buradan çıktı ve bisiklet çıkaracağız. Bisiklet çıkaralım herhangi bir tane. Yine uzun bir süre aşağı düşeceğiz arkadaşlar böyle. Sonra bir yere geleceğiz. Şimdi bisikletten inin. Sonra tekrar bisiklete basın. Şimdi bir yere girmeniz lazım arkadaşlar. Şu an dünyadayız ama bakın bir yere girmemiz lazım. Ben şu an buraya gireceğim çünkü arcade'e gitmek için yol zor oluyor. Şimdi arkadaşlar bakalım bakalım bakalım. İçeri girdik, sonra çıkıyoruz. Fashion Store gidiyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi ev düzenleme yeri var. O kalacak arkadaşlar. Bekleyelim. Şimdi arkadaşlar biraz sürenin dolmasını bekleyelim. Zaten o kadar beklemeden bir şey olmaz. Bakın burada bunlar var arkadaşlar. Böyle ev düzenlemeyle pet pool diyelim. Pet pool zaten çıkıyordu. Neyse şimdi süre olduğunda ev düzenlemeye basın. Sonra çıkın, telefon olacak. Bakın arkadaşlar, şimdi istediğiniz gibi giyinebilirsiniz. Ayrıca eğer isterseniz, ki bunu ben çok önermiyorum, bu kıyafeti kaydedebilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz kostümü yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle güzel bir kostüm yapacağım. Ama arkadaşlar kostümünüzü dikkatli seçin çünkü bu kadar emeğiniz boşa gitmesin. Mesela bazen sevmiyorlar kostümleri. Ben mesela çok güzel bir kostüm yapmıştım ama beğenmemişlerdi. Ben de bulamıyorum güzel diyecek bir şey. Bu arada ne diyecektim? PK XD'deki yeni güncelleme çok güzel ve ben bu petlerin de çekilişini yapmayı düşünüyorum. Sizce çekiliş yapmalı mıyım arkadaşlar? Eğer yapmalısın diyorsam o videoya like at.
Olur diyorsan, yani şey diyorsan bir şey yapmalı gerekiyor ama kesinlikle yapmalısın diyorsanız abone olun. Şimdi arkadaşlar zaten bir tane daha video yükleyeceğim ben. O da full inceleme olacak yani. Geçen güncellemede de yapmıştım zaten bildiğiniz gibi. Şu an spoilerlar yok yani bu güncellemede şu an. Zaten daha yeni geldiği için üçüncü veya ikinci günde daha ne spoilerı diyeceksiniz. Tabii ki gelmeyecek daha spoilerlar. Dediğim gibi bazı sesler falan oluyor, onlara ben yapmıyorum. Neyse, hemen saçı değiştirdim. Ben de kıyafet çok güzel oldu arkadaşlar. Süre bitmeden çıkıyoruz kıyafet yerinden, normal Fashion Star'da yaptığımız gibi bekliyoruz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırt çantamız da var arkadaşlar. Ben şöyle bir poz vermek istiyorum ama veremedim. Şöyle zaten bu pozla bu şemsiyeyi kapak resimde kullanmıştım. Bu arada arkadaşlar eğer isterseniz fotoğraf çekebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. <laughs> Yani fotoğraf çekebilirsiniz. Ödüllerinizi toplayın isterseniz yani. Çıkartmalara bakın, ödüllerinizi falan toplayın arkadaşlar. Güzel güzel böyle. <laughs> İyi bir şekilde. Ama oynayın. Bakalım. 3 puan vereceğim bunu zaten. Böyle güzel güzel bakın arkadaşlar. Ödüllerinizi güzel bir şekilde toplayın dediğim gibi. Bakalım. Yani güzel bir kostüm diyor ama çok beğenmedim. İçi vereceğim. Sırt çantanıza araç çıkarabilirsiniz isterseniz. Bakın. <laughs> Arkadaşlar arka planda ben dolaşıyorum. <laughs> Bu diğer ekranlar gözüküyor ama bilmiyorum. Ama gördü herhalde. <laughs> Evet arkadaşlar, kazananlar seçiliyor. Bakalım. Net ben kazanmadım zaten. Net kazanmamışımdır. Çok güzel kombinler yapıyorum. Yine de sevmiyorlar. Ben kazanmışım arkadaşlar ama görünmüyorum. Görünmezim. Mesela şöyle fotoğraf çekeceğim. Ödüllerimi alayım, fotoğraf çekeceğim. Aa, yeni çıkartma geldi.
Fotoğraf çekemedim. Neyse. Bir arkadaşınızın yanına eşinin dedi, zaten bu düzeliyor. O. Arkadaşlar, uygun değil. Neyse arkadaşlar, o zaman özel dünyayı açacağım ben. Bu arada arkadaşlar, kapak resminde değişik değişik şeyler var. Onlara zaten döneceğim. Fark etmişsinizdir belki. Onu inceleme videomda zaten vereceğim size. Evet arkadaşlar, umarım bu var gerçekten seversiniz. Bu arada yemin ederim bu yalan değil. Yani şey olarak bazen öyle oluyor, görmüşsünüzdür. Mesela o videoya basıyorsunuz, şey oluyor. Aa, izliyorsunuz ama mesela Photoshop'la falan şey yapmış. Bu kesinlikle öyle değil. Bana inanmıyorsanız kendiniz deneyin bu bug'ı. <laughs> Hamster'ın içine baktım. Neyse arkadaşlar, umarım bu video size yararlı olmuştur. Hoşçakalın.